Fındık fiyatımız faturalı 38 lira, 37 liradan para geçiyor ele. Fakat çatlak sesler duyuyoruz. İşte Belçika'da Ferrero'nun lisansının iptal edildiğini söylüyorlar. Bu da tabii ki Ferrero biliyorsunuz bizim Türkiye'deki fındığın %60'ını harcayan bir firma. Bu da tabii ki etkiliyor. Ama bazı arkadaşlarımız geçen kışın verdiği sıkıntılarda fındıkta yanma falan var diyorlardı. Ama ben yine bugün biraz biraz duyuyorum. Pek yanmanın olmadığını söylüyorlar. Duyduğunuz gibi İhracatçılar Birlik Başkanımız Edip Sevinç Bey 790 bin ton fındık rekoltesi açıkladı. 790 bin ton fındık rekoltesinin olacağına ben inanmıyorum yani. Bu kadar şey değil. Çünkü kışın bayağı hasarı var fındığa. Ama şu Nisan ayında rekolte tahmini yapmak zor. Ben geçen seneki rekoltenin olmadığını tahmin ediyorum. Ama fındık bu. Aynı toplayana çuvala girene kadar sıkıntıları var. Samı var, donu var, yağmuru var, kurağı var. Şu an fiyat bu dediğim gibi. Ama bilmiyoruz, pek karamsar. 41 liraya açıklamıştı Toprak Mahsulleri Ofisi fındık satacağım dedi ama talep olmadı. İhracatçı arkadaşlarımız bayağı Avrupa'ya satamadıklarını söylüyorlar. İşte vagonun bayağı 20-30 lira düştüğünü, 20 lira düşünce zaten biliyorsunuz tonajda bayağı yıkım teşkil ediyor. Ben yine karamsar değilim ama rekoltenin de o kadar yüksek olduğunu zannetmiyorum.